Space Time Studios'un Dark Legends adlı vampir oyununu inceleyeceğiz.
Oyun
Oyunla ilgili biraz bilgi alayım Batucuğum. Ben Deniz Merthan, yanımda Batu, karşımda Rahan ve üstümde Temmuz var.
üstünde derken.
Üstünde derken bu konuya cevap vermeyeceğim. Hayatımıza devam edelim. Oyunla ilgili biraz bilgi verelim lütfen.
Bu Space Time Studios aynı zamanda Pocket Legends diye başka bir oyunun daha yaratıcısı. 3D MMORPG oyunu, yani 3 boyutlu Massive Multiplayer Online Role Playing Game, rol yapma oyunu.
Oyuna başlarken sözünü kestim. Ya kadın ya erkek karakteri seçiyoruz. Ben hayatımda ilk defa kadın karakteri seçtim ve şu anda oyuna bir şekilde başlamaya çalışıyorum. Oyunla ilgili detay vermeye devam edelim. Ben de menülerde dolaşayım, size biraz bilgi vermiş olayım böylece yani.
Oyunda cooperation ya da PvP imkanı var. Yani beraber arkadaşlarımla oynayabildiğimiz ya da karşılıklı oynayabildiğimiz bir iki tane mod mevcut. Güçlendirilebilir vampir imkanları var. Yani burada vampirleri canlandırıyoruz bu oyunda.
Hı.
Oyun ücretsiz. Binlerce silahlar ve çeşitli itemlar var. Item derken
Item, item.
item eşyalar.
Yani eşyalarımız var yani. Evet.
Evet.
Silahlar ve değişik şeyler alabiliyoruz yani oyun içerisinde.
Ondan başka dediğim gibi multiplayer, solo play, cooperation, PvP veya solo mod imkanları var.
Hemen multiplayer.
Milyonlarca insanla online oynayabildiğimiz bir oyun.
Evet, grafikler de şeker. Yani single player tek başımıza oynadığımız vakit biraz iş zor olabiliyor da. Burada da gördüğünüz gibi şimdi şuradaki soldaki hareketle afrolu kadınımı hareket ettirip böyle bunlarla da iki kılıçla ağzını kanırtabileceğim pozisyonlara girebiliyorum. Aa, evet, bir Diablo'ya girme hali var.
Diablo'ya benziyor sanki.
Araya daldım.
Single player bayağı zor diyorlar. O yüzden genelde insanlar multiplayer'e yüklenmiş. Neden multiplayer'e yükleniliyorsa?
Evet. Bilmiyorum artık neden multiplayer yükleniyor insanlar.
Multiplayer bayağı iyi multiplayer.
Ve buradan değişik skill'ler de oyun üzerinde alıp garip şu anda hiç kullanmamak için kullanıp da işe yaramayacak şekilde size gösterdim ve aynı zamanda da dolabiliyor.
Peki oyun için silahlarımızı değiştirebiliyor muyuz?
Evet, yerden silahlar alabiliyoruz. Bosslar silah düşürüyor. PvP'lerde indirdiğimiz adamlardan silah alabiliyoruz. Silahları satın alabiliyoruz. Gerçek parayla oynayabiliyoruz. Gerçek parayla daha iyi silahlar alabiliyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte şu anda gördüğünüz üzere karşımıza çıkan zombileri harcıyorum.
Büyücü, savaşçı gibi değişik insanlar var mı?
Öyle bir seçenekler karşımızda yok. Gördüğünüz gibi öyle daldığımız.
Vampir özellikleri var.
Vampirli oyun. Diablo'ya benziyor. Sağda solda gidiyorsunuz. Multiplayer seçeneği var. Değişik silahlar, değişik üst başlar alabildiğiniz bir role playing, rol yapma oyunu olarak Android tarihine geçiyor. Teşekkür ediyoruz. Saygılar. Bunu da çekiyorum buradan. Bunu da itiyorum. İttim. İttim. Multiplayer dedim. Nokta dedim.
Com dedin, TR dedi, o da dedi.
Dedi.
TR.
Demedim mi? Dedim.
Dedi, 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 demedim mi?
Dedim.
Hoca dedi, ödev var dedi.
Dedim.
Next map dedin. Görev mission. Temmuz nasılsın?
Yazık.
Kapat.